Line TV ekranlarından merhabalar. Yerelde bugün de Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Evet, Türkiye'de yavaş yavaş siyasi partiler meydanlara inerek vatandaşlara buluşmaya devam ediyorlar. AK Parti kanadına baktığımızda Yüz Yüze 100 Gün projesiyle 81 ilde vatandaşlarla buluşuyorlar. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Eylül ayında sahaya iniyor. Evet, İYİ Parti Bursa Yenişehir İlçe Başkanlığı'ndayız. İYİ Parti'nin sloganı olan "Millet bizi çağırıyor" sloganı ile İYİ Parti kurulduğu günden itibaren vatandaşlarla aralıksız olarak buluşmalarına devam ediyor. Evet, İYİ Parti Yenişehir İlçe Başkanlığı'ndayız dedik. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Bursa Milletvekili Ahmet Erozan canlı yayında konuğumuz. Sayın Vekilim, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hem size hem bizi izlemek için vakitlerini ayırıp ekran karşısına geçenlere.
Evet. Sayın Vekilim, program açarken de ifade ettiğimiz gibi İYİ Parti kurulduğu günden itibaren seçmenlerle, vatandaşlarla Türkiye genelinde buluşmalar devam ediyor. Efendim, öncelikle Bursa genelinde çalışmalar nasıl gidiyor? Oradan başlayalım.
Şimdi Bursa genelinde biz bir müddettir böyle köy mahalle temelinde 17 ilçeyi arşın arşın gezdik. Burada ikinci bölgede İznik kaldı yapmadığımız, onu da yapacağız. Sonra dağ bölgesinde, dağlık dediğimiz bizim 4 ilçemizde de bir çalışma programımız var. Bunları tamamladığımızda aşağı yukarı Bursa'nın taramasını yapmış olacağız. Taraması dediğimiz zaman da vatandaşın nabzını tutmak, sorunların ne olduğunu belirlemek ve buna uygun çözümleri de ileriye yönelik olarak hazırlamakla görevliyiz biz. Benim bugünkü ziyaretim ise o köy mahalle programının dışında bir şey. Biz sabahleyin Orhangazi'deydik, biraz evvel İznik'teydik, bugün Yenişehir'deyiz. Böyle vatandaş böyle şey diyor, meclis tatile girdi. Meclis tatile girince zannediyorlar ki milletvekilleri tatile gitti. Aslında bu tatil dönemi bizim için gerçek çalışma dönemi. Çünkü biz normal zamanında 4 gün Ankara'dayız. Meclis açık olduğu zaman pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Şimdi ise o imkandan <laughs> başka şekilde yararlanıyoruz. Dolayısıyla tatil zamanı bizim için gerçek çalışma zamanı. Bunun da meyvesini alıyoruz çok şükür.
Evet, siz aynı zamanda genel merkezdeki göreviniz itibariyle tüm Türkiye'yi dolaşıyorsunuz.
O da var.
Efendim, genel seçim standına yaklaşılıyor. Özellikle İYİ Parti gitmiş olduğu buluşmalarda vatandaşlara ne vaat ediyor? Yani seçmen neden İYİ Parti'ye oy verme? Karar seçmen var. İlk kez oy kullanacak seçmenler var. İYİ Parti'nin farkı ne olmalı? Vatandaş neden sizi tercih etmeli efendim?
Şimdi bir defa bir takım değerler temelinde Biz vatandaşın odağı olmaya başladık. Yani o değerler temelinde dediğimiz zaman bunun içinde parlamenter demokrasi de var, hak da var, hukuk da var, özgürlükler de var. Dolayısıyla bu değerler temelinde. İkincisi ekonomik sorun ağırlıklı basıyor. Yani vatandaş sandığa gittiği zaman rahmetli Süleyman Demirel'in lafıyla tencere tencere üzerinden bir herhalde tercihini yapacak. Ve biz bugün nereye gitsek, esnafa da gitsek, başka sektörlere de gitsek, iş adamına da gitsek, her birinin bir dar boğazda olduğumuza ilişkin bir gözlemi var. Ve biliyorsunuz Damat Bey'den bu tarafa iktidarın söylemi yarınlar bugünlerden iyi olacak diyordu. Maalesef biz daha gerçekçi bir analiz yapmak durumundayız. İleriye doğru baktığımızda maalesef yakın geleceğimiz bugünümüzden daha kötü olacak. Bunu bizim ekonomistler dediğimiz, yani Sayın İbrahim Tatlıoğlu da o kategoride, o ekonomi profesörüdür biliyorsunuz. Erhan Usta da öyle, Ümit Özdağ de öyle, Bilge Yılmaz da öyle, Durmuş Yılmaz da öyle. Dolayısıyla biz iddialı bir şekilde siyasi partiler arasında o en önemli madde olan ekonomik çözümler konusundaki en güçlü ekibe sahibiz. Bu konuda da bugüne kadar yılbaşından bu tarafa 3 tane ekonomik konferans yaptık. Bu ayın 18'inde bir dördüncüsünü yapacağız. Bütün mesele o çözümü üretebilmek. Yani çözüm derken bunun içinde sanayi de var, tarım da var. Onun dışına gittiğimizde eğitim de var, sağlık da var. Dolayısıyla bu çok kapsamlı bir şey. Yani iktidarın bizi getirdiği noktada adeta sıfırlanmış bir miras devralacağımızı gözlüyoruz biz. Medeni hukukta olsa borçlu olan bir şey, <laughs> ölen, vefat eden birinin mirası reddetmek gibi bir lüksü vardır. Bizde mirası reddetmek gibi bir lüks yok. Dolayısıyla biz bütün hazırlıklarımızı hangi yük olursa olsun onu göğüsleyecek, onu sırtlayacak bir çalışma içindeyiz. Bunun da meyvelerini görüyoruz. Yani bu bizim programlarımızın temelinde analizleri, yani kendi yaptığımız analizler var. Onun doğrulamasını sağlamak için biz vatandaşla bir araya geliyoruz. Onların sorunlarını cevaplıyoruz. Ve sonunda da inşallah şey geldiğinde, kampanya zamanı geldiğinde bunu bir kampanyayı yani sloganlaştırarak, yoksa bizim çalışmalarımız belki ilk baktığınızda biraz akademik gibi gelebilir. Ama bunu vatandaşın zihninde kalacak, iz bırakacak temalara ve başlıklara çevirecek bir çalışma içindeyiz.
Evet. Efendim yine baktığımızda Türkiye genelinde yoğun bir tempo içerisinde çalışmalar devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Millet İttifakı altılı masa diye tabir edilen içerisinde Cumhurbaşkanı adayı çıkartılacağı her ne kadar net olmasa da kamuoyuna bu şekilde lanse ediliyor. Ama vatandaşlarla yapmış olduğumuz sohbetlerde ve diyaloglarda vatandaş özellikle Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istiyor. İYİ Parti olarak Altılı masaya uyum içinde çalışmalar devam ediyor. İYİ Parti'nin ve sizin düşünceleriniz neler efendim?
Yani biz şimdi sokağa kulak veriyoruz tabii. Yani farklı, sadece Mansur Yavaş'la sınırlı değil aday olması arzulanan kişiler. Biz kulak veriyoruz şeye. Ama sonunda Sayın Genel Başkanımız ifade edilmiş olduğu üzere bu altılı masaya yatırılacak bir konu. Yani dolayısıyla günü geldiğinde sadece altı masaya yatırılmakla da kalmaz. Biz farklı siyasi partileriz. Her siyasi partinin farklı karar alma mekanizmaları var. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanımız o masada isimler gündeme geldiğinde 1, 2, 3 artık kaç tane bir şey üzerine, bizim amacımız tabii ki bir isim üzerinde mutabık kalınması, o bizi daha güçlü yapar. Belki de o güçle birinci turda bu işi bitirmek imkanını bize verir. Dolayısıyla biz kendi siyasi parti olarak kendi organlarımızla Genel Başkanımızın o masadan alıp bize aktaracağı tabloya uygun olarak bir analiz yapacağız ve kararımızı vereceğiz. Ama bugünden, yani bunu pek çok, bütün oradaki masadaki partiler söylüyorlar. Biz seçim tarihini öğrenmeden bunu açıklamayacağız. Sebebi de şu: Erdoğan'ın kafasında gözüne kestirdiği bir aday olursa, geçmişte Erdoğan bunu yaptı, Ekmeleddin İhsanoğlu ile de yaptı, Muharrem İnce ile de yaptı. Yenebileceği bir aday arayışı. Yani şeyde, güreşte de böyledir. Mindere çıktığınızda <laughs> herkes bir üst tura çıkabilmek için kolay bir, zayıf bir aday bekler veya güreşçi bekler rakip olarak. Erdoğan da bu arayış içinde. Çünkü o da biliyor ki erimesi devam edecek. Çünkü bunun sorunlara çözüm üretme yeteneği yok. Onun kafasında şöyle bir gözüme dişime uygun bir aday bulursam hemen erken seçime gideyim var. Onun derdi <laughs> kolay bir adayla bir an evvel seçime gitmek. Çünkü zamanında yapılacak bir seçim onun aleyhine işleyecektir.
Evet. Efendim baktığımız zaman İYİ Parti Türkiye'nin şu anda en çok yükselişe geçen partisi olarak gözüküyor. Genel merkez olarak sizler de tabii belirli periyotlarda anketler yaptırıyorsunuz. Bugün itibariyle İYİ Parti'nin oy oranı hakkında net bir karar var.
Şimdi bu ilden ile değişiyor ama bize gelen farklı şeyler 18 ila 22 arasında bir banttayız biz bugün. Ve ileriye doğru baktığımızda da büyüme potansiyeli olan tek parti değiliz ama en başta giden partiyiz. Onun da sebebi şu: bu büyüme potansiyeli dediğimiz zaman erimenin iki kanaldan olduğu. Bir tanesi MHP'den giderek azaldı. Yani MHP hemen hemen şeyi dahi kurtaramayacak bir eşiğe geldi. Yani %7'nin altında bizim hesaplarımıza göre. Yani dolayısıyla biliyorsunuz bu baraj %10'dan %7'ye indirildi. Bugün MHP %7 bile değil bize sorarsanız. AKP dediğimiz %28 civarında ve erime devam ediyor. Yani AKP bu tempoyla giderse <laughs> birinci parti olma vasfını yakında kaybedecek gibi gözüküyor. Şimdi oradan çıkanlar otomatik olarak bize gelmiyorlar. Ortada ciddi önemli bir kararsızlar grubu var. Şimdi o kararsız grubunun hepsi bize gelecek demek zordur. Yani sonunda o arkadaşlarımız da geleceklerine ilişkin bir karar alırken bazıları hayır yine gideyim ben AK Parti'ye oy vereyim diyemeyi düşünebilirler ama bizim hesaplarımıza göre veya bizim analizlerimize göre o kararsızların ancak 3'te 1'i hadi yine de AKP'ye vereyim diyecektir.
Geriye kalan <laughs> %66'sı veya 60 neyse artık 3'te 2'si onlar yeni bir tercih yapacaklar. Şimdi şeye baktığınızda Türkiye'deki seçmenin yelpazedeki dağılımına aşağı kabaca %40'ı merkez sola doğrudur, %60'ı merkez sağa doğrudur. Bugün AK Parti birinci, merkez sağda ikinci parti biziz. Yani AK Parti'den çıkan veya AK Parti'nin dışında başka partilerden çıkan bütün partiler açısından geçerli bu. İkinci tercihiniz ne olur sorusunun cevabı hep şey çıkar, İYİ Parti çıkar.
Peki efendim, genel seçimlerde İYİ Parti birinci parti çıkar mı?
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim bu sözünü ettiğim kamuoyu yoklamalarının ötesinde bir sonuçta çıkacağımızdan ben eminim. Yani %22 ise seçimden bunun üstünde çıkacağız. Ama şeye baktığımızda 3 partinin ben %20'lik bir bantta olacağını düşünüyorum. Yani AK Parti, CHP ve İYİ Parti %20'lik bir bantta olacak. Bu %20'nin neresinde olacağımızı bugünden söylemek zor. Çünkü önümüzde hala bir 9 ay gibi bir süre var. Hatta ben <laughs> 9 ay 10 gün diyorum. <laughs> Güneş doğacak çünkü.
Evet. Sayın Vekilim, yine baktığımızda Millet İttifakı'nda 6 tane siyasi partinin oluşumundan oluşuyor. Cumhur İttifakı'nda AK Parti ve MHP kanadı var. Genelde kamuoyunda konuşulan HDP'nin tavrı Millet İttifakı'ndan yana mı olacak? İYİ Parti olarak HDP
Böyle bir hesap yapmıyoruz ya. <laughs>
Millet İttifakı'na destek verirse siz bunun neresinde olursunuz efendim? Kamuoyu merak ediyor.
Ya böyle bir konu yok. Böyle bir, yani bizim bir defa netleştirmem lazım. Millet İttifakı dediğimiz şey 6 partiden oluşmuyor bugün. Altılı bir masa var. Ama o altı muhalefet partisinin bir dayanışma platformu demem lazım. Yani çünkü bunun içinde Gelecek Partisi ve Deva Partisi bugün biz resmen bir ittifak üyesi değiller. Ama aynı anlayışla geleceğe bakma refleksine sahip ve dolayısıyla fikir birliğimizi oluşturabileceğimiz partiler bunlar. Ha şimdi şeye baktığımızda HDP dediğiniz bazı analizlere bakarsanız bugün yine sizin tabirinizi kullanın Millet İttifakı dediğimiz şey bugün %51'e gelmiş vaziyette. HDP hangi eksiği tamamlayacak ki? Yani dolayısıyla HDP'nin herhalde kafasındaki formülde bu altılı masa veya Millet İttifakı onlar %41, 42, 43, 45 bir yerde kalırlar. Bir eksik kalacak %50 artı bir tamak. Orada benim bir işlevim olabilir diye herhalde bir hesap yapmış durumdalar. Bunun geçmişte örnekleri de oldu. Ama eğer biz %51, %52, 53, 54 diye devam edeceksek öyle bir dışarıdan bir desteğe ihtiyacımız yok ki biz kendi kendimize yetecek duruma geldik.
Efendim tecrübeli bir isimsiniz milletvekili dışında.
Estağfurullah.
Yıllarca Türkiye'ye çeşitli kulvarlarda hizmet ettiniz. Bursa'ya dönecek olursak, Bursa'da belirlediğiniz başta sorunlar neler efendim?
Belediye Bursa'nın, ya Bursa'da en büyük sıkıntı, ben daha şeye geri gideceğim maalesef.
Bursa genelinde sorun neler?
Milletvekili adayı olduğumda böyle yine sizin gibi gazeteciler yeni gelmiş bir adayla bir takım sorular sordular. Sizin Bursa için önceliğiniz ne olacaktır diye. Ben bundan 4 sene evvel söylediğim yerdeyim hala. Yani şeye girmiyorum, belediyeler trafikti, kötü şehirleşmeydi, betonlaşma, bunlar hep. Ama biz ciddi bir gıda güvenliğiyle karşı, zor sorunuyla karşı karşıyayız. O zaman bana sordular birinci, ikinci önceliğiniz ne olacak dedikler. Birinci önceliğim tarım, ikinci önceliğim tarım, üçüncü önceliğim tarım dedim. Hala aynı yerdeyim ben. Yani bunu herhalde bu sorunu en iyi hisseden ilçelerden birindeyiz biz Yenişehir'de. Yani Bursa'da bugün hala vatandaş, yani çiftçilik yapan, tarımla uğraşanlar, biraz evvel Marmara birlikteydik. Gübrenin fiyatından, tohumun fiyatından, ilacın fiyatından, motorinin fiyatından, işçiliğin fiyatından bunalmış vaziyetteler. Hatta bizim bir ölçümlerimize göre Bursa'daki tarım arazisinin %40'ı ekilmiyor. Niye? Ekerseniz zarar edeceksiniz. Kimse zarar etmek için ekmez ki. Yani dolayısıyla Bursa şeyi biliyorum. Sanayi kendini kurtarıyor bir ölçüde. Çünkü sanayi Bursa'da çok önemli bir artısı var. İhracat yapıyor. Yani İnegöl'e gidin, mağazaları bir gezin. En düşük ihracat oranı %50 ile başlıyor. %90'a kadar çıkıyor. O ihracat onları kurtarıyor. Ama bizim tarım, biz dışarıdan ithal eden bir ülke haline geldik. Yani dolayısıyla bizim kendi gıda güvenliğimiz, gelecek nesillere, bodur nesil diye bir şey söyledi Sayın Genel Başkan geçen gün. Çünkü insanlar yeterince gıda alamadıklarından daha çocukluk yaşından itibaren gelişimleri yavaşlıyor. Olması gereken düzeylerden geriye düşüyor. Bu sadece vücutsal olarak değil, beyinsel olarak da. Yani biz gelecek nesillerimiz için başta gıda ve tarım sektörü olmak üzere buraya önemli bir yatırım yapmak ve bugünkü zorlukların aşılmasına katkıda bulunmamız lazım. Bence en önemli sorun Bursa'nın şey kendini kurtarır. Sanayi kısmı, tekstil de kurtarır. Ama bu tarımda ciddi bir sorun var. Yani köylere gittiğimizde köylerin yaş ortalaması 55'in üstünde bugün. Genç bulmak mümkün değil. Yani o gençler orada kazanç sağlayabilecek duruma getirilmesi lazım. Çünkü o gençler oradan çıkıp asgari ücretle köyde veya başka bir yerde, şehirde asgari ücretle işçi olmayı tercih ediyor.
Evet.
Topraklar boşalıyor.
Efendim baktığımızda Bursa teşkilatları sürekli sahada. Ama Yenişehir'in ayrı bir yeri var. Canla başla çalışıyorlar. Ercan Özer başkanlığında 71 mahallede sahadalar. Efendim öncelikle Yenişehir Teşkilatlarına, Bursa Teşkilatlarına, son olarak Türkiye'deki İYİ Parti Teşkilatları mesajınızı alalım. Sonra bir sorum daha var efendim.
Biliyorsunuz Ercan bizim sadece ilçe başkanımız değil. Ercan bizim aynı zamanda belediye başkanı adayımızdı. Farklı bir konjonktürde buna imkan bulamadık ama ileriye doğru baktığımızda burada gösterdiği emeğin karşılığını hem partimizin hem de yeni şehirlerin geleceği açısından bir katkı olduğunu düşünüyoruz. Bu bütün şeyler için geçerli. Teşkilat mensuplarımız için geçerli. Aynı şekilde diğer illere baktığımızda, yani biz şöyle bir sloganla devam ediyoruz. Bunu da şeyden beri devam ediyoruz. Yani yerel seçimlerden beri. Yerel seçimler bitti.
Biz dedik ki seferberlik devam ediyor. Yani seferberlik devam ediyor. Biz yerel seçimlerden bu tarafa 3 ay sonra bir seçim olacakmışçasına çalışıyoruz. Kadınları da asker aldık. <laughs> Dolayısıyla biz kendimizden çok eminiz, güveniyoruz, doğruları söylüyoruz. Bizde abidik gubidik yok.
Evet.
<laughs> Kamburumuz da yok.
Evet, teşkilatlar sizi bekliyor. Yenişehir'de vatandaşlarla bir araya geleceğiz.
Doğru.
Fazla vaktinizi almadan son soru.
Estağfurullah.
Seçimde mesaj efendim.
Az kaldı. <laughs> Sayılı günler çabuk geçer. 9 ay 10 gün dedim, bak say.
Efendim teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Line TV ekranlarında yerelde bugün de İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Bursa Milletvekili Ahmet Erozan'la bir araya geldik. Sayın Genel Başkan Yardımcısı Türkiye genelinde partinin yapmış olduğu çalışmaların yanı sıra Bursa ve ilçelerindeki yapmış olduğu çalışmaları anlattı diyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.